Atatürk Mahallesi. Kıymetli komşularım, beş yıldır sizlerle el ele birlikte çıktığımız bu yolda daha iyi bir Sancaktepe için gece gündüz çalıştık. Her alanda, her yaşa hitap eden projelerle hayatlarınıza dokunmak için yedi yirmi dört sizlerin derdiyle dertlendik. Atatürk Mahallemizde sizler için birçok projeyi hayata geçirdik. Hadi gelin bunlara birlikte bakalım. Sancaktepe'de söz verdik ve iki yüz altmış sekiz projemizi tamamladık. Şimdi sizlerle yine yeniden Sancaktepe için yedi yirmi dört iş başındayız.
Şeyma Başkan'la yeniden zafere. Burası Sancaktepe.